Hello gençler, yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm dışarıdayım ve telefondan çekiyorum. O zaman videomuzda fragmanını çektim. üç, iki, bir, geç. Püf, kanka ne yapıyorsun ya? Oo, top getirmişsin. Kanka şu Sprite'ı versene bir. Bekle, tekleyeceğim ben onu, bekle. Tabii kanka. Ah tekle. Tamam al tekle tekle. Kanka boş ver ya. Oğlum gel. Biz de şuralara gezek. Hadi sen git, ben de önden geziyorum. Punda pa punda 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 pa. Hep gel kanki. Kanka sen şimdi beni takip et. Okey mi? Bekle bir dakika bir dakika. Bu bizim Ahmet değil mi? Sakla lan. Sakla sakla. Vallahi parayı ister ve yemin ederim parayı. Ne? Kanka parayı mı ister? Saklan lan şuraya. Kanka bizim Ahmet oradaysa yemin ederim parayı ister. Kanka sen, ben burada saklandım. Sen de arkada saklandığını gördüm. Bekle bekle bir dakika. Saklan. Aa geçti karşıya, geçti kaçtı. Kaç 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 kaç. Kaç kanka, koş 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 koş. Koş. Kanka ben senden daha hızlı koşuyorum. Para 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 pisa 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 pisa. Lan lan gelsene. Gel gel. Gel şuraya bak gel. Gel biz başta biz o tarafa değil. Aşağı gidelim aşağı. Gel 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 gel. Geliyorum kanka aşağıya. Geldim geldim geldim. En aşağı bakalım. Kanka nereye bakalım? Neyse kanka sen ilerle ya. Burası çok kötüymüş. Kanka bizim acil o tarafa gitmemiz lazım. Koş kanka sen. Koşuyorum kanka. Gel sen de arkadan. Gel kanka. Oğlum burası ne gizli yermiş. Neyse ben üst kata çıkıyorum. Sen, sen de arkadan gel. Bir. Üst kat üst kat. Burayı araştırmam lazım benim. Gel kanka sen de. Abi bizim çıkış yönümüz burası. Ay bekle geliyorum kanka. Bizim çıkış yönü şu arka taraf. Lan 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 sakla sakla. Nereye saklayacağım ben, nereye saklayacağım? Geliyor geliyor geliyor. Arkada geliyor, arkada geliyor. Kanka arkada geliyor, arkada. Koş önden sen, koş önden. Koş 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 koş. Benim uçmam lazım kanka. Kanka uç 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 uç. Uç kanka uç. Hayır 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 hayır. hayır. Uç kanka uç. Gel gel gel. Arkadan dolaşmam lazım. Gel oğlum, gelecek gelecek. Bekle kanka, acil koş. Kanka ciddi misin, geliyor mu? Olamaz kanka. Olamaz kanka. Bas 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 bas. bas. Sen içeri mi geçtin? Ben de geliyorum arkandan. Kanka sen de şu yandaki masaya geç şimdi, bekle. Bug yapacağız bak. Buraya tüm her şeyi koyacağız, okey? Kanka sen de bitir hadi, sıkıyorsun. Seninki o kadar mı? Benimki birden on dörde on üçe kadar kanki. Lan bir seninkine bak bir de benimkine bak ya. Benimki çok kötü. Seninki çok güzel. Kanka nereye kayboldun sen? Hmm, yine nereye gittin ya? Az önce göstermiştin bana ya. Yine gitmiş bir yere oturmuş, Allah Allah ya. Gel lan buraya, bekle ben seni bulacağım.
Nereye gitti acaba? Salak gerizekalı. Acaba buraya mı gitti? Oha lan güzel. Neyse aga arkada bir yerde olması lazım. Aga yüzde yüz topu aldı uçuyor ya. Yo kanka fırka tekliyorum. Aha da buldum seni. Ne fırlatacağımı bilmiyorum, bekle sen. Hadi ilerle kanka, gel futbol oynayak biz de arkada hadi. Sen topu aldın mı lan, bekle biraz. Hadi kanka gel, bekle ben sana çalım atacağım, bekle bekle. Hop ben aldım kanka. Bekle sen bekle. Arkadan gideceğim arkadan. Bekle oğlum sen bitti, işim bitti. Şimdi izle. Hıp attım çalım. Lan top git. Kanka ben vuracağım. Geç kaleye. Oo. Oo. Ay kanka Ahmet abi yine gelmiş. Ha, enayi. Kandırdım. Şimdi gidiyoruz oğlum gidiyoruz. O gelene kadar beni bulana kadar yarım saat sürer. Bekle şimdi izle. Hoppa. Kaydırdım. Hoppa vurdum. İşte bu gel. Disco party. Disco party. Lan kanka kaçmasaydın. Gel lan buraya, yakaladım seni. Ağzına sıçtım seni. Sıçtım ağzına. Ettim seni. Hayır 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 hayır. Gel, gel, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Arkanda dolaşıyorsun. Hadi eyvallah kanka. İşte enayi. Ne tarafa gidiyor, bu tarafa. Arkamdan geliyor şimdi o. Allah en sonunda ayağım kayacak. Yakalayamaz ki. Okey. Burası iyi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, burada saklanmaz. Yakalayacağım seni lan ben. Neredesin sen? Burada mısın lan sen? Burada değil. Nerede ki ya bu? Nerede bu ya? Aga bu nerede ya? Burada da yok ki. Nereye gitti ya? Şu arkaya araştırmam lazım. Burada bir yerde olması lazım aga. Nerede ki ya bu? Aga bir bakmam lazım ya. Nereye gitti bu? Neyse cebimden telefonu çıkartayım bakayım. Bir dakika yakınlaştıracağım telefonu. Aga nerede bu ya çocuk? Aga nerede ki bu ya? Ne ağzına edeyim ya? Aga yok bu valla. Ben en iyisi pes edeceğim. Gideceğim. Çünkü burada olmadığı çok belli. Nerede ki bu ya? Sizin hakkında ne bahsedeceğim. Hadi eyvallah. Kurtulduk bir şeyden denayden. Ay çocuk en son bakmış bana sonra gitmiş koşarak ya. Nerede ki lan bu? İyi anlar kötü anlarla bitermiş. Kardeş. Ah. Şimdi de ben kaçıyorum Tuna. Az önce sen kaçmıştın Tuna. Şimdi de senin işin bitti Tuna. Hadi eyvallah. Yarım saatte Tuna diyerek çocuğun altında ettim. Çocuğun beynine Tuna'yı soktum. Şimdi de benim Tuna gibi kaçmam lazım. Aha burada benim nah bulur. Saklan saklan. Gir lan içeri gir. Hoppala. Lan. Nereye gittin sen? Gel lan buraya. Az önce nereye kaçtın sen ya?
Salak ya. Aga burada bir yerdedir. Oğlum sesler şuradan geliyor. Bakmam. Acaba sen burada mısın? Hayır bulamayacaksın. Lan buradasın gördüm. Daha sana. Ya tamam oğlum ya düzgün oynayalım gel hadi. Hadi koş. Sen ileriden koş. Kenardan koş sen. Şuradan hadi ben de koş. Lan koş hadi hızlı. Koş dedim koşuyorum ben de. Oh be geldik. Parti parti. Kanka gel ya biz şuraya gidelim gel. Hadi gel. Hadi Tuna hadi. Gel bir şu arkaya bakak. Gel hadi. Burada burada. Oğlum burası iyiymiş lan aslında. Bir dakika lan suyun içi nasıl acaba? Oha dalgalandırılmış. Neyse kanka burayı da boş verdik. Bir şey demeyeceğim lan ben. Burada açabilir miyim ben? Bence hiçbir şey olmaz bana. Ben sağlam birisiyim. Kardeşim o. Kesinlikle hiçbir şey olmadı. Gel lan şunu da çıkart biz. Aferin şurada. Hatuna gelmedi ki. Hatuna gelsene sen de. Kanka ben gelmeyeceğim ya. Neyse ben burada diskolarla oynayacağım. Bekle bir dakika. Ay gerekli iş yapacağım. Neyse ama su içerim. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Neyse işim bitti ya. Ha sen de geldin mi kanka Ömer? Bak oğlum sen de çok uzun zamandır arkadaşız. Zaten evimiz de yan yana. Birinci sınıftan beri arkadaşız. Şu anda altıncı sınıfa geçtik. Oğlum neyin kafasını yaşıyoruz lan? Neyin kafasını yaşıyoruz gerçekten? Neyse oğlum ya gel gidelim. Lan telefon çaldı kanka bekle. Alo? Kanka ne yapıyorsun? Bekle. Bekle kanka. Ne yapıyorsun? Kanka biz Ömer'le dışarıdayız. Gelecek mi? Neyse hadi eyvallah kanka ya. Görüşürüz. Ama boş ver şu telefon işi ya. Ben Ömer'le oynayayım. Ömer oğlum az önce telefondan Hamza aradı. Dedi ki gel lan eve geçek dedi. Ben de dedim ki yürü. Aga biz sen de ne yapak şimdi? Açıkçası sıkıldım ya. Bakkala gidelim mi? Sana bağlı. Ha? Kanka yok ya bugün bu kadar yeterli, ben sıkıldım ya. Hadi gidelim eve.